Bu videoda şimdi yani bu çok mühim bir alet. Afrika'nın kalimbası, finger piano, parmak piyanosu deniyor buna. Bu piyanonun atası. Afrikalılar diyorlar ki piyano bizden çıktı. Onun ispatı da burada gördüğümüz değişik şekilde yapılmış parmak piyanoları var. Parmak piyano. Kimileri bambudan, kimisi metalden. Plastikten olan da var. Şu anda bizde yok. Çok değişik şekilde yapılmış bu alet ve bu çok kullanılıyor. Afrika'da hemen hemen her bölgede var kalimba denilen şey. Şimdi bunun Uganda'dan olan bir şey var. Örnek. Bir tahta üzerine çelikten yapılmış, dövülerek çelik haline gelmiş. Çünkü çok, çok otantik bir hadise bu. Bunu yerliler kendi şeylerine göre, imkanlarına göre yapıyorlar. Şurada zırıltıları var. Bunlar Afrika'da hep kullanılıyor. Afrika'da kalimbada kullanılıyor, basta kullanılıyor. Başka telli aletlerine takıyorlar bunları. Cembelere takıyorlar. Böyle tenekelere takıyorlar ki zırlasın. O zırlama ona bir ayrı bir hava veriyor. Afrikalaştırıyor hadiseyi. Ve sesi de zenginleştiriyor aslında. Şimdi bunu zırıltısız çalarsak şöyle. Şimdi şu zırıltıları açıyorum. Bu zırlama şey karga sesi gibi yani tabiattan geliyor biraz da gorrk yapması. O da aranıyor. Bu ilk olan son derece otantik bir şey. Parmak piyanosu diyelim. Bunu tabii daha biz şimdi burada mikrofon kullanıyoruz ama böyle kabakların içine bunlar monte ediliyor, konuyor. Kabağın o boşluğunda bu ses daha büyüyor. Tabiatta tabii onu hoparlör gibi kullanıyorlar bunu. Her şey yani şeysiz, elektrik olmamak şartıyla. Bunu herhangi bir haznenin içerisine koyarsanız bu ses büyüyor. Şimdi bu bir tane ilk örnek. İkinci örneğe gelelim.
Bunu ben Stockholm'dan Afro Art diye mağazalar var. Başka şehirlerde de var. Oradan gelmişti. 30-40 sene oluyor alalı. Çok özel bir alet. Sonra bunu aldım. Bunu senelerce kullanıyorum. Şimdi bunda tamamen bir tahta var. Bu kutu halinde yapılmış. Bunun sesi biraz daha büyük. Bunu hep ben grubumda kullanıyorum konserlerimde. Şöyle bir şey. Şimdi bunları akord edebiliyorsunuz tabii. Şu anda akortsuz. Böyle. Böyle. Bunda da zırıltılar var. Bunun zırıltıları burada. Takılmış yüzük, küçük küçük yüzükler. Zırıldaması lazım. Evet. Örnek 2. Geldik. Onun biraz daha büyüğü var. Kutu büyüdü bakın. Kutu büyüdükçe ses de genişliyor, kalınlaşıyor. Üzerindeki teller de çok tabii ona tesir ediyor sesin kalınlaşmasına. Ne kadar çelikse, ne kadar genişse, ne kadar uzunsa uzunlukta fark ediyor sesin değişmesi. Bu da akord ediliyor. Bunların hepsi akord ediliyor zaten. Kendiniz istediğiniz makama göre akord ediyorsunuz. Şimdi geldik. Bunu da bir arkadaşım yaptı benim, İspanyol. İnsanlar yapıyorlar bunu. Ben İsveç'te bunun çalışmasını yaptım okullarda, liselerde. Onların atölyeleri var. Bidonlara yaptık biz bunu. Büyük bidonlara telleri gerdik. O tabii çok daha muazzam bir ses çıkarıyor. Daha kalın bas böyle. Şimdi bu İspanyol arkadaşımın yaptığı geldi bana hediye verdi. Şimdi bunların altında bir de şey yapmışlar. Sesi va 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 yapan bildiğimiz şöyle. Yapıyor mu?
Evet. Bunda da zırıltılar var. Şeyi bozmuyoruz. Yani yapılış şeklini. Biz de yapsak bunu, bu zırıltıları koymakta fayda var. Yani eğer Afrika ise. Evet. Şimdi bunlar üzerinde metal olanlar. Fakat öyle bir şey ki çocuklar için yapılmış olanlar var. Oyuncak olarak yapılmış olanlar var. Keşke bu oyuncakları çocuklarına alsa insanlar. Kalkıp da plastikten oyuncak alacaklarına otomobil, bebek, şu bu filan falan. Bu aletleri alsalar çocuklar hem ritmi gelişir, hem sesleri tanır, hem aleti tanır. Birbirleriyle çalar, müzik yaparlar yani. O hadise. Şimdi bunlar böyle rengarenk yapılmış şekilde. Çok da ucuz. Burada İstanbul'da da satılıyor bunlar. Yani fiyatı çok ucuz. Bunlara göre çok ucuz. Sistem aynı. Hiç değişik bir şey yok. Yalnız zırıltıları yok. <laughs> Ama kendinden zırıltısı var. Evet. Bu da Hindistan cevizinden yapılmış gövde. Üstüne kapatmışlar üstünü bir tahtayla. Gayet düzgün. İşçilik çok güzel. Son derece primatif, o kadar da çalışkan bir işçiliği var. Verimli yani. Şimdi onun çocuklar tabii, bu da çocuk için. Bu da bakın kaplumbağa şeklinde. Sırf ilgi duysunlar, çalmayı öğrensinler diye. Akort olacak istediğiniz şekilde. Böyle çekiçle hemen akort ediyorsunuz. Bu şey oluyor. Göstereyim. Bir tanesini bozalım. Yani zaten bozuk da. <laughs> Mesela şu. Kalınlaştırıyorum. Yarım ses kalınlaştı. İnceltiyorum. Buradan vuruyorum.
Biraz daha inceltelim. Biraz daha inceltelim. Böyle bir şey. Çok güzel bir alet. Yani bunları biz müziklerde kullanıyoruz, sahnede, orkestralarda. Yani çocuk için yapılmış ama istediğiniz şekilde çalmasını biliyorsanız, nasıl ses çıkaracağınızı biliyorsanız hiç problem değil. Bunu da ben yaptım burada. Bu kabaklar Afrika'dan geldi. Boştu kabaklar. Bunun üstünü kapattık. Tel gerdik. Değişik tellere. Bu iki taraflı çalıyor. Biraz daha bas bu. Bunları da akord ediyorsunuz. Buradan başka ses çıkar. Bu başka, bu başka, bu başka. Evet. Bu da burada yaptığım benim işte bu tecrübelerden sonra. Çok seviyorum ben bu aleti. Bu çok kullanışlı bir alet. Şimdi metaller, ha. Evet, metaller bitti ama yine döneceğiz metale. Çünkü metalin gelişmişi var. Şimdi bambulardan olanlar var. Bu da Afrika. Bambu, tahta, başka hiçbir şey yok. Bağladıkları şeyler bile hasır. Yani herhangi bir plastik, metal buraya değmiyor. Artık ne çıkarsa bahtına. Yani akortsuz tabii. Şimdi ince, bazılarının uçları ince, bazıları dümdüz geliyor. Hep sesleri değişiyor tabii. Film müziklerinde falan bunlar böyle efekt olarak bu tip aletler, bu sesler çok işe yarıyor tabii. Çok güzel. Burada da yaşayan bir arkadaşımız var bizim İstanbul'da, İranlı. O yaptı bunu, getirdi bana. Bu da <laughs> enteresan bir şey. Buradan akord edebiliyorsunuz. Ha, bu alttaki şey. Altta da başka yazıyor. Onu da göstereceğim. Çünkü çok kalın sesler var burada tabii.
Böyle gizemli bir şeye, bir filme böyle bunlar kullanılabilir. Bas sesler. Bu da kalimba ailesinden <laughs> elimde olan en büyük. Şimdi geldik yeni modernizasyona. Tabii Avrupalı, Amerikalı durur mu Afrika'dan şey yapacak. Esinlenecek. Bunu geliştirecek bu aletleri. Dolayısıyla böyle akord edilmiş ama bunun da akoru bozuldu. Çünkü uğraşmadım yani bunu çalmıyorum. Bunu da istediğiniz gibi akord edersiniz. Zırıltısı yok bunun yalnız. Bu piyano gibi. Dediler ya bizden çıktı diye piyano. İşte bu en yakını yani. Bunun da şeysi var burada. Vava diyoruz. Buradan da var vavası. Bu en gelişmişlerinden bir tanesi. En son bana hediye verilen başka bir kalimba daha var. Hokema deniyor buna ismi. Üstü deri. Bazen de bu plastik de oluyor. Yine tahtaya monte edilmiş. Başka şansınız yok yani bunu tahtaya yapacaksınız. Bu tahta olacak. Burada da vidaları var. Akord olabiliyor. Zırıltısı yok. Altlı üstlü iki kademeli. Şimdi Afrika'daki tabii gördük şeylerde, YouTube'da var, filmlerde var. Bunun ikili üçlüsü var. Yani sıra aslında şey. Bu şu şekilde. Şimdi ben ikili yaptım. Onlar üç kademeli yapıyorlar. Yani üç tane sanki piyano üst üsteymiş gibi. Buradan basları çalıyor. Gittikçe inceliyor. En üstte de en ince sesler var. Onlar şahane. Daha elime gelmedi. Gelirse onu da gösteririm. <laughs> Evet, bu kalimba kültürü vallahi bu da şu da Afrika'dan geldi. Bu da yine bir kabak. Bunu ben yapmadım. Bu geldi böyle.
Evet. Bu kadar. Kalimba bugünlük bu programda bu kadar. Daha elime geldikçe size göstereceğim. Finger piano aynı zamanda. Kalimba başka bir ismi var mı bilmiyorum ne deniyor. Tuning piano denir belki. Aa, bir tane daha var, unuttuk. Gel. Bakın bunu da ben İsveç'ten almıştım. Bu konserve kutusu. Ne diyor? Sardinia in vegetable oil. Sebze yağı, sebze yağıyla <laughs> balığın birleşmesi. Kutu öyle. Balık satıyorlar konserve. Ne yapmış? Çok güzel monte etmiş ağacı. Kesmiş onun vücuduna göre, çapına göre. Sistem aynı. Bakın burada da zırıltı var. Zırıltıları var. Koymuş. Telleri de koymuş. Durmuyor. <laughs> Evet. Konserve kutusuna. Yapabilirsiniz evde. Herkes yapabilir. Yalnız bu telleri bulacaksınız. Bunları yuvarlaksa tel, çekiçle döverek onu yassılaştırıyorsunuz böyle. Tabii burada bir sistem var. Bunu öğrenmek <laughs> lazım, bu sistemi. <laughs> Öyle bir özel bir sistem ki basit aslında. Evet. Kalimba'nın bu yani en son hali bakın. Konserve. Balık bir resmi de var üzerinde. Şaka maka değil arkadaşlar. Evet.